A'dan Z'ye dönüşümü konuşacağız. Öncelikle bu oturumumuz için Sayın Moderatörümüzü davet etmek istiyorum. Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Meltem Bakiler Şahin'i sahnemizdeki koltuklarına davet etmek istiyorum. Bir kez daha hoş geldiniz. Tabii ki buyurun lütfen. Hemen konuklarımızı da çağıralım. Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ali Haydar Bozkurt'u koltuğumuza davet etmek isteriz. Buyursunlar Sayın Bozkurt, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Baran Çelik'i sahnemizdeki koltuğuna davet etmek isteriz. Buyursunlar, hoş geldiler. Ve Otomotiv Sanayi Derneği Başkanı Sayın Haydar Yenigün'ü sahnemize davet etmek istiyoruz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
El sıkışmak biraz tabii koronada şey ama artık yapacak bir şey yok.
Buyursunlar. Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği Başkanı Sayın Murat Şahsuvaroğlu'nu da sahnemizdeki koltuklarına davet etmek isteriz.
Hoş geldiniz Haydar Bey. Sıkışmayalım, tamam peki.
Buyursunlar efendim, hoş geldiniz. Buyurunuz. Evet, söz Meltem Bakiler Şahin'de.
Hoş geldiniz. Başlayalım. Haydar Bey, sizinle başlamak istiyorum. OSD Başkanı olarak 2020-2023 döneminde özellikle Türkiye'deki otomotiv sanayinin geleceğe hazırlanmak için hangi temel konular sizin gündeminizde? Bir de yüksek katma değerli ve teknoloji ürünlerinin üretiminin ülke içinde gerçekleşmesi için, biliyorsunuz bu çok konuşuluyor, ülke içinde nasıl gerçekleştirebiliriz bunu diye. Bugüne kadar hangi atımlar atıldı? Kısaca bize özetleyebilirseniz çok seviniriz.
Teşekkür ederim. Şimdi 2020-2023 deyince tabii çok kısa bir aralık bu. Otomotivciler, özellikle sanayiciler olarak söylemem gerekirse biz daha uzun vadeli planlar yaparız. Dolayısıyla benim şu anda söyleyeceklerim esasında 2023'ün de ötesine giden bir hazırlık süreci için olacak. Çok detaya girmek istemiyorum ama az önce de panelde konuşuldu zaten. Otomotiv şu anda dünyadaki yıkıcı teknolojilere açık en büyük teknoloji sektörlerden bir tanesi. Yani biz otomotivcilerin işi otomotiv dışındaki şirketler ve yeni başlangıçlar, startuplar tarafından kendilerine hedef alınmış bir sektör. Yani bizim işimiz zor. Sanayicisinden satıcısına, servisçisine kadar. Bunun en temel birkaç nedeni var. Bir tanesi tabii ki büyük bir teknolojik değişim içinde dünya. Bunun doğal yansıması hemen hemen dünyadaki herkesin sahip olmak istediği veya olduğu otomobillerdeki veya taşıtlardaki özellikler. Bunların değişmesini istiyorlar. Diğer bir dinamik var, çevrecilik ki özellikle 19 Aralık'ta Avrupa Birliği'nin aldığı bir karar var biliyorsunuz. Bir yönetmelik geldi ve uygulamaya geçecek. Green Deal adıyla Lanse edildi. Hani çevreci, yeni çevreci uygulamalar diyelim buna. Orada çok ciddi bir çevrecilik var. Belki tarihleri hepimiz biliyoruz. Kimi ülkeler 2030, kimi ülkeler 2040. Ancak Avrupa Birliği genelinde 2050 yılında karbon neutral olma durumu. Ve bu sadece araçların egzoz gazlarından oluşan karbondioksitten değil, araçların üretimini de kapsayan, daha doğrusu başlangıçtan en son tekerlekler dönene kadar geçen süreçteki karbondioksit oranının ve diye bazı araçlardaki NOx miktarının azaltılmasını, hatta nihayetinde 2050 yılında da sıfırlanmasını tarif ediyor. Bunu tabii teknolojik olarak şu anda mümkün olmadığını biliyoruz. Önümüzde neler olacak bilmiyorum ama bunun belki en uç noktada okunma şekli otomotivciler ürettikleri araç kadar ya gökyüzündeki karbondioksiti alıp absorbe edecek bir mekanizmayı da icat edip üretmek zorunda kalacaklar ya da hektarlarca büyüklükte ormanlar yapmak zorunda kalacaklar. Bir diğer taraf tabii ki bununla bağlantılı olarak da elektrifikasyon. Çok ciddi bir elektrifikasyondan geçiyor şu anda teknoloji sektör. Bunun Türkiye'de de üretildiğini tabii biliyorsunuz, elektrikli araçların, hibrit araçların. Şu anda adetler çok düşük. Az önce gördünüz 157 ile 222 arasında fark sadece 45 tane. Yani 80 milyonluk ülkede 45 tane araç bir şeyi fark ettirebiliyor.
Evet.
Bunlar esasında satış adetleri denemeyecek adetler yani. Örnekler bunlar. Ama neticede bir elektrifikasyon var. O da elektrifikasyon olacak mı olmayacak mı sorusu değil de araçlar elektrikli olacak da bu araçların elektriği nereden gelecek konusuna konsantre olmuş şu anda sektör. Yani lityum iyon pillerden mi gelecek bugün olduğu gibi, ki önümüzdeki dönemde pek bunun mümkün olmadığını da biliyoruz özellikle ham madde nedeniyle. Bunun fuel cell mi olacağı, bunun güneş enerjisi panellerinden, her bir aracın kendi sahip olduğu güneş panellerinden mi olacağı, yoksa bataryaların içerik değiştirecekleri, yani işte sülfür bazlı bataryalar var, işte solid state bataryalar var, onlara mı döneceği gibi belirsizlikler var.
Gibi Ali Haydar Bey'e dönmek istiyorum. Ali Haydar Bey, Otomotiv Distribütörleri Derneği olarak 2019'da 479 bin adet olarak iç pazar gerçekleşti. Önümüzdeki dönemde 550 ile 600 bin adete yükseleceği bekleniyor. Bu lokomotif sektörün önemi hakkında sizin pencerenizden baktığınızda neleri önemli buluyorsunuz, neler söyleyeceksiniz? Bir de şunu eklemek istiyoruz. Üyelerinizde bu sektör değişim, bu yeni gelecek trendlerle ilgili hazırlıklar için üyelerinize nasıl katma değer sağlıyorsunuz ve onları nasıl hazırlıyorsunuz?
Hay Öncelikle son yıllarda verdiğiniz pazar rakamları zaten gösteriyor ki normal seyrinin çok altında maalesef bir pazar seyrine ulaştık geçtiğimiz yıl itibariyle 2019'da.
Evet.
Bu yılda 550-600 bin adet bir pazar öngörümüz var. Her şey bugün bulunduğumuz noktada gördüğümüz gibi devam ederse yıl sonuna kadar. Sektörün önemini şöyle söyleyelim. Türkiye açısından birkaç veriyle izah etmeye çalışayım. Geçtiğimiz sene 32 milyar dolardan fazla bir ihracatla Türkiye'nin en çok ihracat yapan sektörüyüz. Geçtiğimiz sene 16,5 milyar dolarlık dış ticaret fazlası veren bir sektörüz. Son 14 yılda 52,8 milyar dolarlık ihracat fazlası, ticari fazla veren bir sektörüz. Yaklaşık 500 bin adetlik bir istihdam yaratan bir sektörüz. Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın yaklaşık %4-5'ini yaratan bir sektörüz. Sadece geçtiğimiz sene toplam ihracatın %17-18'ini yapan bir sektörüz. Yani daha say say bitmez bir şeyimiz var otomotiv olarak. Bütün bunun yanı sıra potansiyeli olarak da baktığımızda coğrafi konum olarak, mühendislik donanımı ve deneyim birikimi olarak Avrupa'nın değil sadece Afrika'nın, Rusya'nın, Orta Doğu'nun göbeğinde bir coğrafi konumda bu bölgenin otomotiv üssü olmaya doğru ilerleyen de bir potansiyelimiz var. Yani şu anda galiba hala 6. büyük üretici olma şeyimizi koruyoruz. Ama daha üst sıralara tırmanma potansiyelimiz var.
Hı hı.
Yani Türkiye'de hani bir sektörün bayraktarlığını yapalım, birkaç sektör seçelim de bunun üzerine stratejik odaklanalım desek, otomotiv ilk akla gelen sektörlerden bir tanesi olur diye düşünüyorum. Sanıyorum meslektaşlarım da bana katılacaklardır. Bu kadar yüksek potansiyele sahip bir sektörü geliştirecek adımları da tüm paydaşları olarak tabii ki doğal olarak atmaya çalışıyoruz. Az önce Haydar Başkanım da bahsetti. Değer zincirinin içerisinde yer alan üreticisinden distribütörüne, bayisine, yan sanayine kadar herkesin temel amacı bu yönde. Biz ODD olarak ne yapıyoruz? Biz öncelikle bütün paydaşlarımızı, ki kastımız öncelikle distribütör markalar ve tabii ki onun uzantısı olan bayilikler, bizim çok önemli iş ortaklarımızdır bayilerimiz.
Hı hı.
Ve tabii ki de üreticilerle Artık yeni bir 10 yıla girerken, yeni bir çağa girerken sektörün önündeki az önce konuşulan tüm yeniliklere bizlerin distribütör firmalar ve bayilikler olarak da hazır hale getirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Şimdi artık geleceğe baktığımızda görüyoruz ki biz sadece otomobil firması olamayacağız. O dönem bitti. Biz artık bir mobilite firması olmak durumundayız. Oyunun içinde kalmak istiyorsak, distribütörüyle, bayisiyle bu değişen çağa ayak uydurmak istiyorsak bir kere mobilite kavramının yeni anlamı, yeni tanımını doğru anlayıp tüm iş yapış şekillerimizi buna uyarlamak zorundayız. Şu anda ODD olarak az önce bahsettiğim gibi tüm üye distribütör firmalarımızı ve onların paydaşları, ortakları olan bayilik sistemlerini artık geleceğin mobilite devrine hazırlayacak hem altyapı donanımıyla hem de müşteri yönetim anlayışıyla, müşteriyi merkeze koyduğumuz anlayışla, işte bu yeni gelecek araç paylaşımları, otonom sürüşler, tüm bunlarda bizler distribütör olarak ve bayilerimiz hangi rolü oynayacağımızı bugünden belirleyerek oyunun içerisinde önemli aktörler olmaya devam etmek üzere stratejiler geliştiriyoruz.
Ben Baran Bey'e dönmek istiyorum. Baran Bey, Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği'nin başkanısınız. Burada otomotiv sektörü 2020'de 32 milyar dolar ihracat hedefiyle, biraz önce Ali Haydar da Bey de bahsetti. Çok önemli bir sektör Türkiye için. Yakın gelecekte, yani önümüzdeki sadece 2-3 yılı düşünürsek, çok kısa bir gelecek ama belki de sektörler için, otomotiv ihracatçısı şirketlerin gündeminde neler var? Yani hedef pazarları, yeni yatırımları hangi alanlarda odaklanıyor? Bilgi alabilir miyiz sizden?
Teşekkür ederim. Öncelikle tüm katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum. Türkiye otomotiv endüstrisi önemini demin Ali Haydar Bey bahsetti. İhracatta Türkiye'nin lideri. Bu 14 yıldır aralıksız sürüyor ve bundan sonraki 10 yılda da süreceği yönünde düşüncemiz. Burada otomotiv endüstrisinin ihracatının ne kadar önemli olduğunun Türkiye için vurgulamak için biz şunu söylüyoruz genelde. Türkiye'de 67 tane ihracatçı birliği var. 67 ihracatçı birliğinin toplam ihracat içindeki payı %82. Bizim tek başına otomotiv endüstrisinin ihracat içindeki payı %18. Yani 3 aşağı 5 yukarı 5'te birini diğer 66 ihracatçı birliğinin yanında 5'te birini yapıyor. İhracata dayalı büyüme stratejisi belirleyen bir ülke Türkiye.
Evet.
Bu çerçevede ihracat çok önemli. İhracatın Önemini, otomotiv endüstrisinin ihracatın içindeki önemini bu şekilde vurgulayabiliriz. Ancak ihracattan risklerimiz var. İhracatın sürdürülebilir bir şekilde artışını son yıllarda sağlayamıyoruz. Türkiye'de bilindiği gibi 2018'de başlayan pazar daralması 2019'da devam etti. Bu yılda istediğimiz rakamlarda değil. Ancak otomotiv endüstrisi ihracatı etkilenmedi. Etkilenmemesinin sebebi %80'e yakın, hatta otomotiv ana grup üretiminde, tedarik sanayinde değil, %85'e yakın ihracat yapan şirketlerimiz var. Bu da Türkiye iç pazarının dinamiklerinden daha çok dış pazar dinamiklerinden etkileniyor olduğumuzun göstergesi. Ama dış pazarda %80'e yakın bir Avrupa bağımlılığımız var. Bu 2018 senesinde %80'di, 2019'da 77'ye düştü. Şimdi ilk iki ay %75 gidiyor çünkü Avrupa'da daralma var. Bu aslında pazar çeşitliliği oluşturabildiğimizi bir nebze gösteriyor ama Avrupa'daki bu daralmanın ihracat üzerindeki yaratmış olduğu baskıyı da söylemek gerekiyor. Biz 2018'de 31.6 milyar dolarlık bizim istatistiğimiz, tuttuğumuz istatistiğe göre Ticaret Bakanlığı'nın sisteminden tutuyoruz istatistiği, 31.6 milyar dolardı. 2019'da 30.6 milyar dolara düştü. Parite etkisi var. Bundan dolayı aslında bir düşüş yok. Her şeye rağmen ihracatımızı koruduk. Ancak ihracat noktasında 2023 riskleri önümüzde duruyor.
Evet.
2023'e kadar herhangi bir 2023 tabii çok demin Haydar Bey de bahsetti, çok anlamlı bir yıl. Cumhuriyetimizin 100. yılı, ondan dolayı ona göre hedefler koyuyoruz ama tabii o hedeflerden çok uzağında kalıyoruz ve 2023 de yaklaşıyor.
Çok da yakın. Evet.
Şimdi en son ihracat ana planında 40-45 milyar dolar arası bir ihracat hedefi konuldu bizim sektör için. Bunun şu an için gerçekleşmesi için yeni oyuncuların, yeni OEM'lerin devreye girmesi lazım. Türkiye'de iç pazar 470 bin. Emin olun iç pazardaki sayı 1 milyonun üzerinde sürdürülebilir olarak kalsaydı 2023'e kadar en az iki tane daha OEM'i geçtiğimiz 3 yılda başlayan trendde Türkiye'ye getirmiş olacaktık. İç pazarın büyüklüğü, otomotiv endüstrisinin büyüklüğü açısından ne kadar iç pazarda üretilen araçlar ihraç edilse de, iç pazarda tüketilen araçlar ithal edilse de büyüklüğü yatırımın Türkiye'ye gelmesi noktasında çok büyük önem taşıyor. Şu an önümüzde iki tane 2023'te hedeflenen proje var.
Mevcut OEM'lerin yeni modelleri haricinde yeni OEM olarak gördüğümüz bir Volkswagen var. Onunla ilgili pozitif bir haber bekliyor sektör ki onun yaratacağı, onun ve tedarik sanayinin yaratacağı ihracatla ihracat hedeflerine yaklaşabilelim. Bir de Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu'nun projesi var. O da aslında 2023 yılına hedefleniyor ama her ikisi de 2023 yılı için olmasa dahi 24-25 yılında olsa dahi inşallah başarılı bir şekilde Türkiye'de devam eder, Türkiye'de başlar diye diliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Yeni projelerde hayatımıza girecek. O zaman da farklı bir boyutta açılımlar da olacak tabii ki.
O zaman hedeflere ulaşılabilir diye düşünüyoruz.
Evet. Murat Bey, size dönmek istiyorum. Otomotiv Yetkili Satıcılar Derneği Başkanı olarak kendi pencerenizden baktığınızda hem dernek üyelerinizin otomotiv sektöründeki yeri, rolü ve önemi hakkında siz neler söyleyebilirsiniz?
Tabii öncelikle ben de değerli Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. Otomotiv Yetkili Satıcılar Derneği 30 yıl önce kurulmuş bir dernek. Türkiye genelinde 950 adet otomotiv yetkili satıcısını, yani plaza diye tabir ettiğimiz 5 milyon <coughs> metrekare kapalı alanı olan ve 30 milyar TL'de milli ve yerli yatırımı yapmış çok önemli bir yetkili satıcılık ağı. Yani baktığınızda ODD'nin ve OSD'nin müşteriyle temas eden aslında müşteri nezdinde ilk noktası, ODD ve OSD nezdinde de son noktası diye bakabiliriz.
Evet.
Aslında uzun zamandır otomotivle ilgili bir değişim, dönüşüm aslında her zaman söyleniyor. Ben yaklaşık 30 yıldır değişim, dönüşüm geliyor. Değişimin, dönüşümün işte kaçınılmaz, buna hazırlıklar yapılması gerekiyor deniyor. Zaten aslında geçtiğimizde OYDER, Otomotiv Yetkili Satıcılar Derneği 1980 öncesi ve 83'ten sonra aslında önemli bir dönüşümün içerisine girmiş oldu. Yani 80 öncesinde otomotiv yetkili satıcılık sistemi genelde apartman altında işte bir masa bir kasa diye tabir edilen iki arabanın showroom alanı olarak tayin edildiği yerlerden 83'te bildiğim kadarıyla Türkiye'de Toyota'nın başlattığı plazalaşma sistemiyle beraber aslında otomotivin geleceğine inanan meslektaşlarımın otomotiv plazalarına yapmış olduğu yatırımla aslında sektörün nereye gideceğini öngörenlerin, sektöre inananların ve yatırım yapanların plazalaşmasıyla birlikte ciddi manada orada bir gelişim gösterdi. Ve şu anda bizim yaklaşık direkt istihdamımız yetkili satıcılar olarak 70 bin Adet ve dolaylı istihdamımızla beraber 100 bin adediz. Yani 5 milyon metrekare kapalı alandan bahsediyorum. Ortalama bir fabrikayı 500 bin metrekare kapalı alan olarak alırsak aslında o eder de Türkiye genelinde 10 fabrika büyüklüğünde bir hacime ulaşmış vaziyette.
Evet.
Bu dönüşümle ilgili hep söylenen bir şey var. Otomotiv yetkili satıcılık sistemi nereye doğru gidiyor? Nasıl evrilecek? Nereye gidecek? Biz şunun altını her seferinde çiziyoruz. Diyoruz ki 1908 yılında Ford dünyada ilk seri üretim otomobilini yaptığından beri yetkili satıcılık sistemi var. 1908'den beri devam eden bir sistem ve yetkili satıcılık sistemi belki dönüşerek, belki değişerek yine var olmaya devam edecek. Bugün tüketiciler evet her ne kadar dijital ortamı çok etkin ve yetkin kullanıyorsa da eskiye kıyasla bir müşteri 3.6 kez showroom'a gelirken bugün aynı müşteri bir kez showroom'a geliyor. Peki 3.6 kez gelen müşteri ihtiyacını nerede ve nasıl karşılıyor? Burada ciddi manada tüketiciyi gözlemlediğimizde tüketici mobil aplikasyonlar üzerinden araçla ilgili, istediği araçla ilgili, istediği finans çözümüyle ilgili aslında bütün sonuçları kafasında bir nihayete erdiriyor ve en sonunda yine o araca dokunmak için, yine o aracı hissetmek için, yine o aracı test etmek için showroom'a bizlere geliyor.
Geliyor. Evet. Çok teşekkür ederiz.